Yasal uyarımızı yaptıktan sonra hemen Nasdaq grafiğine geçelim. Nasdaq'la alakalı sizlerle ben bir yükseliş grafiği paylaşmıştım burada. Yükseliş gerçekleşti. Küçük ölçekli bir yükseliş grafiğiydi. Akabinde düşüş formasyonu oluştu. Şöyle göstereyim size buradaki formasyonu. Twitter'da mevcut bu arada. Kendiniz inceleyebilirsiniz. Tamam. Şöyle Nasdaq'ın iki tane düşüş hedefi de geldi. Düşüş hedeflerini de Twitter'da paylaşmıştım. Onu da birazdan sizlerle paylaşırım şeyden sonra. Evet, Nasdaq'ın hedefleri de 26.000 seviyesi birinci hedef, 27.300 seviyesi ikinci hedef. Alarmlarımızı kurduk. Nasdaq'la alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Birazdan teyit grafiklerini de paylaşırım. Twitter'da şu paylaştığım düşüş grafiğini görmek isteyenler profilime bakabilirler. Onun öncesinde oluşmuş olan yükseliş grafiğini de paylaşmıştım. Onu da kontrol edebilirsiniz. Hedefleri gayet güzel geliyor. Gayet güzel işliyor Nasdaq'ın. Darısı Türkiye piyasasının başına diyelim. Evet, Nasdaq'la alakalı süreç bu kadar. Videoları olabildiğince kısa tutmaya çalışacağım, bilginiz olsun.